Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Türkiye'nin güzeli Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem pozlar geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.